Gençler bugün birbirinden güzel minecraft TikTok hileleri videosuyla karşınızdayız.
Woo!
Gerçekten ama gerçekten görünce şaşıracağınız, şok olacağınız, daha önce hiç bilmediğiniz TikTok hileleri olduğuna adım gibi eminim. Bugün yanımızda görmüş olduğunuz gibi turuncu kafa Emad Naghi var.
Ben bilmiyorum hiçbirini.
Hoş geldin Emad, nasıl?
Teşekkürler, hoş.
İyi misin kardeşim benim? Ben de iyiyim. Çok... Aa Emad sen oraya, pardon, bu da Emad Turuncu E yazıyor. Ben oradan seni karıştırdım. Neyse arkadaşlar, arkanızda yaslanın, cipsinizi, çekirdeğinizi, çerezinizi alın ve ilk TikTok hilemizi izleyelim. İlk TikTok hilemizi izliyoruz arkadaşlar. Nota bloğuna bir dokundurdu. Şimdi buraya küçük bir sistem.
Niye dokundu?
Bak şimdi Emad'cığım, buraya küçük bir dokunuş yapması gerekiyordu. Şimdi diyeceksiniz ki abi TikTok hilesi değil bu, redstone sistemi falan filan demeyin diyebilirsiniz. Umurumda değil. Ama bunu <laughs> izleyin. Arkadaşlar bildiğiniz, bakın şimdi Minecraft'ta teleferik sistemi yapmış adamlar.
Mal. Lan?
Bak şimdi bildiğiniz bu şekilde teleferikle gidiyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz gidiyorsunuz, hızlandık.
Ana!
Diğer durağa gittik görmüş olduğunuz gibi.
Hakikaten gidiyor.
O durağa arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlarınıza böyle bir sistem yapabilirsiniz. Yani ne anlamına geliyor bu kardeşlerim benim? Nerede sistemimiz? Aa sistem bak şurada.
Burada.
Hayır hayır, orada değil Emad kardeşim benim, burada. Gel bakayım kardeşim benim Emad'cı.
Aa, buradaymış.
Bak şimdi sistemi çalıştıracağız.
Merhaba, merhaba.
Bir kere dokunuyorsunuz Notoblona. Tabii game mode'da olmasaydım benim için daha iyi olurdu ama görmüş olduğunuz gibi karşıya bu şekilde gidiyoruz. Arkadaşlar çok ama çok güzel bir şey değil mi ya? Benim çok hoşuma gitti.
Götürüyor beni.
Ve bunu yapması çok basit. Düşünün, Emad bile yapar diyorsam ben bunu herkes yapabilir. Bakın gerçekten Emad yapabilir misin bunu kardeşim? Ha?
Evet ama sen yapamazsın.
Ben yaparım. Benim için çok basit.
<laughs> Ballı sistemlere bayılıyorum ben.
Arkadaşlar bu arada şunu demeyi unuttum. Kanalıma abone olmayıp hala videoma like atmayan varsa ne işi var burada, değil mi?
Lan!
Bak Emad gibi düşer.
Abi beni sağda tükürdü.
<laughs> Vallahi Emad'ı tükürdü bıraktı.
Bak.
Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Geldik burada diğer istasyonda durduk. Bu benim aşırı derecede hoşuma gitti. Emad artık her TikTok hilesine 10 üzerinden puan veriyorsun hızlıca. 10 üzerinden kaç veriyorsun buna? Çabuk.
8,5.
8,5 veriyor. Ben de 7 veriyorum. O zaman hazırsanız, like attıysanız, abone olduysanız ikinci TikTok hilemizi izleyelim. 1.17 minecraft TikTok hilelerine bayılıyorum arkadaşlar. Bu da yeni bir farm sistemi arkadaşlar.
Bu ne?
1.17'de Emad'cığım ne geldi oyunumuza kardeşim benim?
Karataş.
Karataş Mart. Evet, Karataş var ya, aşık oldum yani, bir bloğu gerçekten böyle çok çok aşırı güzel.
Çok güzel değil mi? Çok güzel değil mi? Çok havalı.
Yakında survival başlayacağız, onda oynayacağız. Neyse Emad, sarkıtlarımız var değil mi, madenlerimizde?
Ha ha ha.
Hani
Evet, onlar da çok havalı, böyle su dökülüyor.
şu gelemeyen update var ya, şu gelemeyen lanet update, hani mağaraları çıkartmalar ya.
Evet, Minecraft'ın beceremediği.
Bak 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 bak, görüyor musun bak. Sarkıtları büyütüyor, otomatik sistem kırıyor, sarkıt farmı yapabiliyorsunuz.
Aa, sarkıt var mı?
Bu evet, bu kısaca arkadaşlar şeker kamışı farmı da diyebilirsiniz buna.
Yapılıyor muymuş?
Yani diyeceksiniz ki ne alaka Buğra?
Aa, tersten şeker kamış var mı?
Bunun diğer, evet tam tersi şeker kamış farmı oluyor <laughs> arkadaşlar bileceğiniz üzere. Bakın şimdi şuradan sivri damla taşımızı alıyoruz. Ben bunlara sarkıt diyorum. Sarkıt farklı bir şey miydi Emad'cığım?
Olabilir, evet.
Değil ama baktım şimdi sivri damla taşı. Bakın şimdi bak büyüyor. Bak direkt algılayıcı algıladığı anda, önüne geldiği anda bakın sistem vuruyor. Diyor ki ona çat! Kırıl diyor. Görmüş oldu.
Bak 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 bak, hazır mısın?
Bak baba baba baba, Odin'in oğlu Thor, Odin'in oğlu turuncu kafa Thor.
Hop.
Görmüş olduğunuz Hoca attı.
O ben değilim ya.
Sen devam et. Arkadaşlar bunun bir farklı versiyonunda Dediğim gibi şeker kamışı sisteminde yapabilirsiniz. Bakın al Howard Star.
Ben Howard'ın oğlu Stark.
Şimdi bir şey diyeceğim Emad, bir şey yap, bir dur. Ha bak şimdi sistem şeyi bak buraya veriyor, bak fark ettim, bak tam üstteki şeye veriyor. Bak üstten zaten kırıyor.
Evet.
Buradaki pistonun olayı nedir Emad? Bize açıkla bakayım kardeşim benim.
Buradaki pistonun olayı tabii ki de şöyle bir durum var. Bilmiyorum ki.
Evet.
<laughs> Ne işe yarıyor oğlum bu?
<laughs> Evet. Biz de bilmiyoruz arkadaşlar. O yüzden bilmeme hakkımızı dur dur kırdım.
Kırarsak ne olur?
Sen şu sarkıtı ne aklımıza
Hiçbir şey yaramıyor.
hiçbir şey yaramıyor. Ama hayır, sanki yarıyor mu?
Gerçekten hiçbir işe yaramıyor.
Sıradaki sistemimiz arkadaşlar aslında bir sistem değil, yani sistem craft oynamıyoruz. Bu yine Minecraft'ta survival'da işinize yarayabilecek bir şey. Şimdi ben bunun ne olduğunu söylemeyeceğim. Emad'ın IQ'sunu ölçeceğiz. Sevgili Emad'cığım <laughs> evet işte bunu senin söylemen gerekiyor.
Bu ne? <laughs>
Sence burada ne oluyor Emad kardeşim bana?
Videoyu izlediğimde hiçbir şey anlamadım.
Evet. Hayır, şu an sonuna kadar ben susuyorum arkadaşlar. Siz anlayanlarınız.
Aa, gelemediler.
Niye gelemediler?
Ne bileyim ben, halı var diye. Halıdan mı korkuyorlar?
Halıdan mı korkuyor sence zombiler? Bak biraz da devamını izle.
<laughs> Hayır, ip var.
Ay ip var. Bak şimdi bak devamında ne oluyor Emad? Bunu anlarsın artık.
Abi ip var, kesin ip var.
Hayır, devamındakini anlayabildim mi Emad kardeşim?
Gerçekten anlamadım.
Ya evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oğlum bu biraz film gibi TikTok hilesi olmuş.
İpten mi anlamadılar?
Bayağı bir uzun. Arkadaşlar buradaki olayımız şuydu. Nerede bizim o sistemimiz? Nerede bizim evimiz? Nerede? Ha, evimiz burada. Galiba buraya mı yaptı?
Evimizi barkımızı yıktılar.
Evimizi. Hayır, evimiz burada değil. Evet bizim ev. Arkadaşlar ben de bunu tam anlamadım. Bizim ekip anlattı bana. Ha bak buraya yapmışlar.
Ben anladım.
Bak şimdi zaten bunu geçen TikTok hilesinde göstermiştik. Zombilerimiz ne oldu? Yani biz de zıplayamıyoruz zaten bal bloğundan görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buraya time set night yazar mısın Emad kardeşim benim, rica ediyorum.
Tabii ki hemen time set night.
Night. Yaz kardeş. Aa dur, şuraya şey yapmışlar. Ha ama bunlar içeri spamlandı.
Hayır.
Ya yanlış yere spamlandılar. Bir dakika. Köylüler ölüyor. Ulan kurtarsana be adam.
Lan! Hayır hayır.
Oradan git. Bunlar akıllılık.
Olay ne biliyor musun?
Bak.
Videodaki olayı şimdi anladım ben.
Anlat.
Bak şimdi diyor ki altta boşluk var diyor, tamam mı? Normalde hani geldiğinde şu boşluğa düşersin değil mi sen?
Evet, evet.
İşte boşluğu iple kapatıp üstüne halı koyuyor.
Tam blok olmuyor.
Üstünden geçebiliyorsun ama zombi onu görmediği için gelmiyor.
Geç ama onu neyi görmediği için gelmiyor Emat'cığım?
Yani burayı boş görüyor yani. İçine düşeceğini anladığı için geri kaçıyor.
Ha, aslında o
Göstermeli anlatayım mı?
anlatmadan önce şurada da galiba o olayımız var anladığım kadarıyla. Evet, bizimkiler buraya yapmışlar sistemi. Mesela bir saniye. Beni survival'a alır mısınız? Beni bir survival'a alın.
Tabii ki hemen.
Aldılar. Bak şimdi bu bana gelmiş olması gerekiyor. Gel bakayım zombicikler.
Gelsin götür.
Hadi hadi. Hadi beni öldürsenize. Ulan öldürsenize bak. Bak gelmiyor.
Bak gelmiyor.
Anladınız mı?
Niye?
He, aslında burası boşluk değil.
Çünkü orada boşluk var.
Burası aslında tam bir blok değil arkadaşlar, fark ettiyseniz. Yani bakın şurayla aramızda küçük bir, yani Bu blok farkı da olabilir. Yani bunu tam anlatamıyorum. Bana da anlattılar.
Bak şöyle göster.
Anlamadım ama gösteriyorum.
Bak göster.
Bak altında iki blok.
Bak ip var.
Evet.
Bunu görmüyorlar. Şey gibi düşün. Enderman'lerin şeyi göremediği trapdoor var ya. Trapdoor'u görmüyor.
Ha.
Geliyor, onu tuzağa düşürüyoruz ya. Onun gibi düşün.
Anladım.
Bu da ip versiyonu.
Yani
Zombi versiyonu.
zombi versiyonu görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Beni kreatif alırsanız sevinirim. Yani bunu daha güzel bir şekilde yorumlarda açıklayan olursa gelecek videoda yorumunu ekrana koyarım gerçekten. Ama bu benim aşırı derecede hoşuma gitti. Ben 10 üzerinden 9.5 veriyorum. Sen kaç veriyorsun?
9,5 mu?
Evet.
Fazla bu, fazla. 5 yeter buna, 5.
Oo ezik. Şimdi sıradaki TikTok hilemiz bu. Ben bunu ilk gördüğüm zaman, Emad sen bunu ilk gördüğün zaman ne geldi aklına? Şimdi ruh kumu gördün.
Arı!
Ya oğlum bala anladık, ruh kumu var, envanterinde su var, kova var. Yani bunu gördüğün zaman aklına ne geliyor?
Abi benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Arkadaşlar asansör sistemi geliyor değil mi mantıken? Bakın görmüş olduğunuz gibi oğlum ruh kumunun üzerine su koyarsın.
Ne? Bu asansör sistemi miymiş?
Hayır, bu aslında asansör sistemi değil arkadaşlar. Yani bunu asansör olarak da kullanabilirsiniz ama şimdi şöyle bir mantık var. Ben bu kadar bal bloğunu kullanıp da ben niye böyle bir sistem yapayım diyebilirsiniz. Ama eğer arkadaşlarınızla survival oynarken kendinize böyle gizli bir base yapmak geldi diyelim, böyle çok gizli, tamam mı?
Aa!
Kimseye çaktırmadan böyle Spider-Man gibi yukarı çıkarsınız ve elmas bloklarınıza kavuşursunuz arkadaşlar. Bu elmas blokları like atanlar için Emat'cığım. Hadi gel like atanlar için şey yapalım. Şöyle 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 fırlatalım fırlatalım fırlatalım.
Ben evet, görüşürüz abi.
Evet Emat'cığım görmüş olduğunuz gibi hepsini çalıyor arkadaşlar.
Woo!
Woo! Biraz sarkıt markıt atayım.
Bir şey diyeyim mi? Bu niye böyle bir bal ben ballarımı niye buna harcayayım?
Arkadaşlar şimdi çok güzel. Normalde bunu şöyle de kullanabiliriz arkadaşlar. Zaten bu şekilde de çıkıyoruz ama fark et. Emat! Emat üstüme ne koydun ya Emat?
<laughs>
Sen rahatsız. Aa! Ya sen rahatsızsın çocuk. Dur bakın.
Çık çık yukarı çık.
Dur bir daha yapalım. Bakın arkadaşlar bak çıkıyorum. Bakın geliyorum. Dur. Dur yapma erken. Şşt, lan bir dur. Geldim. Yapamadı ya. İlki oldu. Böyle ittirmeye çalışıyor.
Tüh be. Neyse şunu at bakayım içine.
Kardeş Ender Pearl'ü be.
Evet at bakayım içine.
Arkadaşlar atıyorum Ender Pearl'ümü. Attım Emat kardeşim beni. Bakın <laughs> görmüş olduğunuz gibi. Ya Emat sen niye beni fırlattı.
Beni fırlatmadı, beni fırlatmadı.
Arkadaşlar bakın bu sistem böyle daha hızlıymış. Hem onu anladık hem de dediğim gibi gizli base yapmak isterseniz böyle alt bloklarıyla çıkılan bence aşırı derecede güzel bir TikTok hilesiydi. Emat'cığım buna puanın kaç kardeşim? Söyle bakayım.
Buna puanım 2.
10. Yani benim buna 10 da o.
Nasıl 10?
Ben buna bayıldım.
Nasıl 10? Bu kadar balı sen kullanacak mısın cidden?
Kullanacağım. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim TikTok hilesinin videosu yok ama bunu görünce diyeceksiniz ki Buğra abi çok teşekkür ederim. Tabii bunu benden önce yapan paylaşan YouTuber arkadaşlarım olabilir, bilmiyorum. Bizim ekip bana bugün öğretti. Şimdi E'ye basıyoruz da Game Mode'da oynuyoruz. Mesela oyunum Türkçe. Mesela ben buraya tahta yazdığım zaman bana çıkan tahta seçenekleri bunlar ama ben burada mesela odunların da gözükmesini istiyorum. Hashtag yapıp wood yazarsanız Minecraft'taki tahtayla alakalı bütün her şey şu anda görmüş olduğunuz gibi önünüze çıkıyor. Veya Minecraft'ta mesela çiçek hani lazım ya, build yarışması yapıyoruz. Aramaya paniğim böyle, tamam mı? Build battle oynuyorum, çiçek yazıyorum. Çıkan 3 şey var karşıma ama hashtag Hashtag koyup arkadaşlar bir saniye hemen hashtagimi koyuyorum. Flower yazdığınız zaman bütün çiçek şeylerini görebilirsiniz. Sen şunu da diyebilirsiniz. Be adam çiçek için gidip şuradan alabilirsin. Abi bak görüyorsun karma karışık aşağılarda bir yerlerde hani işimizi zorlaştırıyor. Ha mesela piglin. Minecraft'ta piglin diye yazdığım zaman yumurtaları çıkıyor. Ama hashtag piglin yazarsanız arkadaşlar piglinle alakalı piglin ne yapıyor? Altını ticaret yapıyor. Altınla alakalı her şey önünüze çıkıyor. Nether'la alakalı bak görüyor musunuz? Mesela ruh kamp ateşi çıkıyor. Enchli Apple vesaire vesaire. Bu da böyle bilmeniz gereken bence 10 üzerinden 15 hak eden bir TikTok hilesi değil, bir minecraft hilesiydi.
Ben aydınlandım.
Nasıl? Ben de. Bugün bu TikTok hilesi videosu geliyorsa arkadaşlar sırf bunun için geliyor. Bunu Game Mode'da arkadaşlarınızla oynarken yapabilirsiniz.
Woo!
Aslında Survival'da yapabilir misiniz? Zor, uğraştırır vesaire. Yani bunları genelde...
Ya evet.
Yani bu Game Mode'da arkadaşlarınızla takılırken yaparsınız. Bakın şuraya bildiğiniz şöyle küçük bir vagon sistemi yaptınız. Görmüş olduğunuz gibi vagon sistemimizin içine canavarımızı koyduk arkadaşlar.
Titrek.
Titrek. 50 kuruş ver titreyi koyduk. Bunun adı evet harbi titrek. Üstünü görmüş olduğunuz gibi yani illa Eymen'e şey dedik, neydi onun adı? Bu Yosun'un halılarını çok sevdik. Bak çocuk gidiyor direkt onu kullanıyor.
Evet, onlardan kullan.
Neyse. Evet hep onlardan kullan. Şimdi bu olayı köprü yaparken çok yapılıyor. Tavşanlara kayış bağlayıp hani köprünün böyle ayaklarıymış gibi. Burada da salıncağımızın ipleriymiş gibi oluyor. Bakın şimdi üzerine bir tane görünmezlik iksiri atacağız. <laughs> Bakın şimdi görünmezliğimizi attık. Saddle'ı da koydu üstüne. Ondan sonra tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ileri geri ileri geri Minecraft'ı modsuz bir şekilde yapabileceğiniz bana soracak olursanız en ama en güzel bir salıncak yöntemi arkadaşlar.
Oğlum adamlar salıncak yapıyor oyunda.
Ben bunu gördüğüm zaman arkadaşlar Lav Gezer'i aklıma direkt şey geliyor. John John Craft'ta Hilal'in yaptığı yarışma vardı ya, Emad Lav Gezer yarışması.
Aziz hatırlıyorum.
Hatırladın değil mi? O geliyor. Şimdi arkadaşlar tek yapmanız gereken şey buna böyle bir tane görünmezliği çakıyorsunuz. Ondan sonra bakış. Çocuklarınıza oynatıyorsunuz. Bakın evet arkana bak. Görmüş olduğunuz gibi arkana bak. Çocuğu.
Çok çok eğlenceli.
Ha, görmüş olduğunuz gibi bizim çocuk da bunlardan vazgeçemiyor. Ben de ben komşu çocuğu sıra bekliyorum. Hadi lan kalksana ben bineceğim. Ben bineceğim.
Aa baba, aa, burada.
Ben de sıra. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Minecraft'ta böyle arkadaşlarınızla Minecraft oynamayın. Bakın bu da bir TikTok hilesidir. Böyle 5 aylık olan arkadaşlarınızla oynamayın.
Aa, çok iyi.
<laughs> Ya görmüş olduğunuz gibi ya çok tatlı değil mi arkadaşlar? Ben sırf bunun için Eymen'e dedim ki Eymen dedim çabuk dedim bunu çekelim dedim bu TikTok hilesini. Bunu video yapalım. Sağ olsun da hazırladı.
Hızlı.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek lütfen bizlere TikTok hilelerinizi paylaşabilirsiniz. Bizi çok mutlu edersiniz paylaşırsanız. Benim buna puanım 10 üzerinden 9. Senin?
Benim 12.
12. Evet, 10 üzerinden matematikte de.
10 üzerinden hem de. Yok yok, buna 10 veriyorum. Çok eğlenceli bir şey değil mi? Ben bunu yaparım.
Ya gençler geçen yorumlara da yazmışsınız. Abi bu hilesi, bu hilesi yapmayın ya kardeşlerim. Bu arada ben şu an bu videoyu, bu editi hazırlarken hatırladım. Biz bunu yaptık daha önceden arkadaşlar. Bilgisayar masası yapımını gösteriyor.
Ne ki bu?
Şimdi benim 3 tane Wither kafam olsa beni öldürün ki ben bu build hilesini yapmam arkadaşlar. Diyeceksiniz niye? Oğlum zaten bir tanesini zor düşürüyorum. 3 tanesini gidip <laughs> bilgisayar, klavye, mouse yapmak için hiç kullanamam. Kimse kusura bakmasın arkadaşlar.
Gerçek hayatta satın alırım daha iyi.
Yani 3 tane Wither kafasını gidip şuradaki şu dandik bilgisayar sistemini yapacağına, ben hiç kusura bakma abicim. Nerede o dandik bilgisayar sistemi Emat'cığım? Göremiyorum. Ha, gördüm. Ama bak bir şey diyeyim mi?
Şurada.
Build 10 numara.
Güzel yapmış ama güzel ya.
Şimdi build 10 numara.
Vallahi güzel ya.
Şimdi Eymen'in hakkını yemeyelim.
Vallahi yapmışlar adamlar.
Aa bak buraya bunu da göstermiştik arkadaşlar. Vagonla oturma şeyi. Emat'cığım bilgisayarda minecraft videosu izliyormuş gibi yapar mısın kardeşim benim?
İyi bu ne ya, geç. <laughs>
Arkadaşlar bir dakika.
Şaka şaka.
Bakın şimdi.
Şaka şaka. Canım.
Bana olmuyor ki.
Oo Buğra abi. Ne? Nereye gitmiş bunlar? Sihir dükkanı mı?
Like at, like at, like at, like at.
Ya like, like, like.
Like'ları atıyoruz.
Arkadaşlar siz de like atın. Siz de like atmayı unutmayın.
Like'lar. Arkadaşlar şimdi kusura bakmayın.
Oo sihir yapıyorlar. Büyü büyü. Tamam.
Arkadaşlar yani şu 3 tane Wither kapısını gördükten sonra geçmek istiyorum bunu. 10 üzerinden puanın kaç?
4 tane.
3 tane.
4.
3.
3 tane klavye için. Bir de 4. mouse için var.
Emat hadi iddiaya girelim mi? Seni şimdi rezil edeyim mi?
1, 2.
Emat'cığım.
Gel. Gel.
Emat'cığım gel, hazır ol.
Dur. 4 tane ise ne yapıyoruz?
4 tanesi ne istiyorsan onu yapacağım. Ne istiyorsan.
Tamam arkadaşlar, Buğra bilgisayarını bir günlüğüne ele geçireceğim.
Tamam ben şey yaparsam, ben kazanırsam.
Tamam hadi hadi kazan.
Ben kazanırsam da sana neydi onun adı? Ben kazanırsam bugün boyunca full build yapacaksın.
Allah kahretsin. Neyse kaybetmeyeceğim için devam et.
Tamam mı? Tamam. Eymen aç mikrofonu. Bir tane, 3 tane mi var, 4 tane mi Eymen?
Dört tane abi.
Eymen seni Eymen yapma bunu bana Eymen. Ben ne yapıyordum? Bir günde de bilgisayarım, tamam veririm, ne olacak? Ben de bilgisayar fazla var. Neyse sıradaki Eymen kovuldu. Sıradaki TikTok hilesi.
<laughs>
Arkadaşlar sıradaki <laughs> TikTok hilemiz neydi onun adı? Ya bu TikTok hilesi değil, bu da bir minecraft bilgisi. Bakın şimdi iskelet, Minecraft'taki iskeletin size isabet almasını engelleyecek bir sistem. Bu kırmızı yeşil bloklar kaçıncı blokta olduğumuzu gösteriyor. Minecraft'ta shift bastığınız zaman iskeletin size ok tutturması arkadaşlar ihtimali düşüyor. Ama şu an mesela shift basmıyor. Bak şimdi buraya geldi. Şimdi galiba shift basacak Eymen anladığım kadarıyla. Bastı bakın. Ok gördüğünüz gibi sol üst köşeden gitti. Fark ettiniz mi? Bak Emat bakıyor musun? Bak.
Aa gene üst köşeden gitti.
Evet, ne kadar yakınlaşırsak ve shift basarsak ok isabet ettirme oranı iskeletin o kadar azalıyor. Bu elmas, bilmiyorum, elmas blokları koyma olayının sebebi de arkadaşlar şuydu.
Niye böyle ki?
Hani kaçıncı blokta olduğunu göstermekti sevgili Eymenciğimin. Bakın şimdi buraya bir tane iskelet spawnlayacağız. Skeleton yazalım hemen, bir tane alalım yumurtasını.
Buraya bir tane iskeleti koydum. Tamam mı?
Merhaba.
Şimdi o zaten aslında bunun yanmaması için Minecraft'ta yeni gelen camımız neydi arkadaşlar? Gölgeli cam. Hadi bunu da ya öyle, evet erken yaptı.
Ben erken yaptım. <laughs>
Bir saniye, ben bir de elma yiyeyim arkadaşlar. Ya şimdi Minecraft'ta ne geldi Emad? Bak, bak şimdi bak bu camımızı biliyorsun.
Bu havalı.
Bak ölmüyor. Bak görüyor musun? Bu camımız sayesinde arkadaşlar hiçbir şekilde şey yapmıyor. Şimdi Emad beni survival alır mısın?
Bak gölgenin altındayım.
Al survival'a Eymen survival'a. Ha, al, teşekkür ediyorum. Bakın şimdi arkadaşlar.
Espri yaptım ben burada bu kadar ya.
Bak şimdi şu iskelet bak beni görsün bak. Şimdi bak shift basmıyorum, normalim. Bak çekiyor oku. Emad sen survival'da değilsin değil mi?
Değilim değilim.
Tamam. Şu an hiçbir şey yapmıyorum. Oğlum bu kolsuz çıktı.
Bence o vuramıyor.
Evet şimdi dur yaklaşalım be. Yaklaştım. Hadi vur. Tamam bak vurdu.
Hah, şu kırmızıdaydın.
Şimdi şuradaydım. Burayı işareti attık. Şimdi şuraya geldim.
Evet, yakınlaş shift'e bas.
Shift basıyorum. Bakın şimdi. Deniyoruz. Bak vuramıyor. <laughs> Gördünüz mü?
Yakınlaş yakınlaş.
Biraz daha yakınlaşıyorum. Ama buradan da vurur Emad be. O kadar da kolsuz değildir yani.
Ya dur bakayım.
Yani şu an deneyelim. Bakalım. Bak vuramıyor.
Evet, kolsuz.
Harbi kolsuz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Yani bu bir ihtimal tabii ki de ama bence bilinmesi gereken çok güzel bir TikTok hilesi. Ben bu video için Eymen'e buradan çok teşekkür ediyorum. Map'i hazırlayıp bize videoları çektiği için. Hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Ekranda Discord logosu var. Gelirseniz çok mutlu oluruz. Hatta paylaşın bizimle TikTok'ta izlediğiniz şeyleri. Biz de yapalım Emat'cığımla birlikte. Ekranda diğer TikTok hilelerimiz var. Emat'cığım teşekkür ederim geldiğin için. Kaybol. Hoşçakalın ve bay bay. Harbi kayboldu.